Merhabalar değerli dostlar, tüm dünyadan son haberlerle karşınızdayız. Cuma gecesi geç saatlerde Amerika'da Senatör Bob Menendez, Türkiye'nin savaş uçaklarını satın alması veya savaş uçaklarını modernize etmesi için yeni koşullar oluşturan değişikliği bizzat Senato savunma bütçesine sunmuş durumda. Ülkemizin beklediği andı fakat sevindirici haber değil. Neden bunu diyoruz? Çünkü öyle bir şartlar var ki resmen Türkiye'ye satılmasın diye yalandan sunulmuş durumda. Yunan medyasında da gündem olmuş. A B D Senatosu'nda Yunan-Türk Menendez değişikliği, Türkiye F on altı istiyorsa Yunanistan üzerinden uçmamalı maddesi bulunmakta. Değişiklik şu şekilde: Amerikan F on altılarının Türkiye tarafından kullanılması ve Türkiye'ye satılmasına onay verilirken sözde Yunan toprakları üzerindeki üst uçuşlarda kullanılamayacağı maddesi var. Dolayısıyla kabul edilemez bir tekliften bahsediyoruz. Meclisteki değişiklik aslında Temmuz ayı başından beri gündemdeydi. Dün itibariyle resmen Türkiye'nin F on altı satın alması teklifi meclise sunulmuş durumda. Yeni F on altı uçakları ve F on altı yükseltme teknolojisi ve modernizasyonun Türkiye tarafından hiçbir makama veya başka ülke ihraç edilemeyeceği yönünde de madde bulunuyor. Özellikle böyle bir transferin Amerika tarafından Türkiye'ye F on altı satılmasının Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal çıkarlarına olduğunu, F on altıların Türkiye tarafından Yunanistan üzerinden uçamayacağı maddesiyle beraber servis edilmiş. Yine senatör özellikle Ankara'nın davranış ve tutumunu değiştirmesi gerektiğini belirtiyor. Bu maddeler şunlar: Rusya'dan S dört yüz sisteminin satın alınma konusu, Yunan adaları üzerindeki uçuşlar, Türkiye'nin Rusya ile yakın ilişkisi, gazeteciler ve avukatların hapsedilmesi dahil insan hakkı ihlalleri cümlesi kullanılmış. Yani satmamak için birçok bahanenin üretildiğini görmekteyiz. Yunanistan medyasında diğer haber, Türkler gözümüzün önünde kışkırtıyor. Türk uçağı yani Deniz Karakol uçağı P yetmiş ikinin Ege'nin merkezine uçtuğu haberinden bahsedilmiş. Ankara'nın insansız hava aracı uçuşuyla niyeti hakkında pek çok makul soruyu gündeme getiriyor ifadesi kullanılırken yine Türk casus uçağımız, deniz karakol uçağımız Ege'nin merkezinde uçarak Yunan personele Türklerin niyetleri hakkında alarm sinyali verdiği ifadesi kullanılmış. Burada iki gün önce haberini yapmıştık. Fransa ile Yunanistan arasında devam eden Argo yirmi iki amfibi tatbikatı sırasında Yunan ve Fransız kuvvetleri tarafından bu bölgede tatbikat yapılırken ordumuz uçuş gerçekleştirmişti. Fransız Silahlı Kuvvetleri Ege'deki tatbikat için tanklar, paletli araçlar, helikopterler, deniz piyadeleri, ayrıca özel harekat komandolarından oluşan güçlü bir ekiple amfibi harekat gemisi Tonori'yi bölgeye getirmişti. Ülkemizde İHA'larla ve deniz karakol uçaklarıyla tatbikat hakkında bilgi edinmek için bu bölgede uçuş gerçekleştirdi.
Bu haber bu şekildeydi dostlar. Yine Yunan medyasında şu ifade kullanılıyor. Ancak Türk insansız hava araçlarının aralıksız uçuşları hiç de iyi alamet olmayıp uluslararası kamuoyu üzerinde baskı oluşturacak şekilde tepki verilmesi gerekiyor. Ama hiçbir şekilde sonu gelmeyecek gibi görünen bu politikaya müsamaha göstermemiz gerektiği anlamına gelmiyor ifadesi kullanılmış. Yunanistan'da Profesör Grivas konuşuyor. Füze fırlatıcılar donanmanın geleceği olacak ve Türk tehdidi var başlığı atılmış. Kendisi özellikle şu açıklamayı yapıyor. Denizaltılar, insansız hava araçları ve küçük tekneler silahlı kuvvetler için bir sonraki adım olmalı. Profesör Türkiye'nin ülkemize yönelik tehditlerin emsalsiz olduğunu ve Türkiye'nin planlarının firavun gibi olduğunu anlatıyor. Ufukta bir fırsat gören ve bölgeye hakim olmaya çalışan Türkiye bu şekilde cümle kullanılmış. Bu cümleler tabii ki de tamamen Yunan medyasına aitti. Bunun dışında Yunanistan'da eski Hava Kuvvetleri Komutanı Apostolakis konuşuyor. Yunan savaş makinesinin en büyük varlığı personeldir şeklinde Yunan askerlere övgüler yağdırdı. O da şu ifadeyi kullanıyor. Yunan adalarında değişen bir şey yok. Personeli koruyoruz. NATO'daki ve Batı'daki dostlarımızın tavır almaları, istek ve nasihatlara son vermeleri ve bazı eylemlere karar vermelerini istiyorum açıklamasını yapıyor. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Bunun dışındaki haber dostlar, yine Rusya ile NATO arasındaki gerginlik devam ediyor. Rusya NATO sınırına altı adet Tupolev T U doksan beş ve T U yüz altmış stratejik bombardıman uçaklarını konuşlandırdı. NATO sınırına sadece yüz seksen kilometre uzaklıkta Rusya'nın en az altı stratejik bombardıman uçağını bölgeye konuşlandırdığı belirtiliyor. NATO'nun tehditkar davranışının arka planında Kola Yarımadası'ndaki Olanya askeri hava üssüne hem konvansiyonel hem de nükleer silah taşıyabilen altı adet Rus stratejik bombardıman uçağı konuşlandırıldı. altı bombardıman uçağının aynı anda NATO sınırından sadece yüz seksen kilometre uzaklıkta görünmesi, Kuzey Atlantik İttifakı'na Rusya'nın egemenliğine yönelik herhangi bir tehdidi hesaba katma niyetinde olmadığını ciddi bir şekilde hatırlatıyor ifadesi kullanılırken, tüm uçaklar sadece muazzam bir güçtür ve Batı'ya Rus egemenliğine en ufak bir provokasyon ve taciz durumunda bu uçakların derhal harekete geçeceğini açıkça göstermektedir ifadesi kullanılıyor. Hedef imha aralığı göz önüne alındığında Kuzey Kutbu'ndan gelen saldırılar Avrupa'nın yanı sıra Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri topraklarında da gerçekleşebilir ifadesi kullanılmış. Bu haberi de aktarmış olduk dostlar. Bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım. Litvanya, Letonya ve Estonya Dışişleri Bakanları Baltık ülkelerinin Ukrayna'nın NATO'ya erken katılımını desteklediğini duyurdu ki eğer böyle bir karar olursa NATO Rusya ile doğrudan savaşa girmiş ve belki de Türk askerimiz oraya gitmiş olacak. Dolayısıyla şu an itibariyle ben ülkemizin de Ukrayna'nın NATO üyeliğini onaylamayacağını düşünüyorum. Yine bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım.
Bir diğer haber dostlar, son dakika olarak paylaşılıyor. Nikaragua'nın Hollanda ile diplomatik ilişkileri kestiği duyuruldu. Ardından Nikaragua'nın Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin ülkesine girmeyi yasakladığı haberine de yer veriliyor. İstanbul, Türk dünyasının gençlik başkenti ilan edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde etkili olan kasırgadan yeni görüntüler görmektesiniz. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Muhafızları da Northport'ta su basmış bölgelerde mahsur kalan vatandaşları kurtarmış durumda. Ekipler kasırgadan etkilenen bölgelerde arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. FIFA Başkanı Infantino, Kosova'nın başkenti Priştine'de resmi temasta bulunuyor. Infantino'yu Kosova Futbol Federasyonu Priştine binasında Başkan Agim Ademi karşıladı. Ziyarette Infantino'yu Arnavutluk Futbol Federasyonu Başkanı Armando Duka ile Kuzey Makedonya Futbol Federasyonu Başkanı Muhammed Secin eşlik ediyor. Dün yayınladığımız haberde Türk Akım boru hattına Hollanda tarafından yaptırım uygulandığını söylemiştik. Bugün itibariyle Ankara'dan resmi açıklama geldi fakat bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Yeraltı doğalgaz depolama tesislerinin yüzde yüz doluluğa ulaştığı duyuruldu. Burada dostlar, Bakan Dönmez sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunurken Türkiye'nin kış öncesine ilişkin hazırlıklarına dair değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin sahip olduğu yeraltı doğalgaz depolarına ilişkin açıklamalarda bulunurken İstanbul, Silivri ve Tuz Gölü yeraltı doğalgaz depolama tesislerinin yüzde yüz doluluğa ulaştığı da resmi olarak duyurulmuş oldu. Evet dostlar, çok sayıda yeni gelişmeyi aktarmış olduk. Gün içerisinde Özbekistan, Kazakistan ve Azerbaycan'dan çeşitli haberlerimiz olacak. Hoşça kalın.